Bütün eğitimciler bakıldığı zaman psikologlar ve sosyologlar insanlara sevdiği mesleği yapmasını tavsiye ediyorlar. Bu gerçekten doğru. Çünkü onlarca bölüm ve program arasında bazıları var ki onlar doğrudan doğruya sizi mesleğe yönlendiriyor, meslek sahibi yapıyor. Sağlık Bilimleri Fakültesi sizi meslek sahibi yapan bir fakülte. Altındaki programları topluca düşündüğümüzde sağlık bilimlerinin hemen hemen bütün alanlarını kapsamakta. Dolayısıyla mesleğinizi seçtiğinizde gelecekte yaşayacağınız hayat biçimini nasıl yaşayacaksınız, aileniz sizinle birlikte nasıl yaşayacak, nasıl bir gelecek sizi bekliyor? Bütün bu soruları kafanıza canlandırmanız gerekiyor. Dolayısıyla Sağlık Bilimleri Fakültesinden herhangi bir programı tercih ettiğiniz zaman siz öncelikle mesleğinizi seçmiş oluyorsunuz ve yaşam biçiminizi tercih etmiş oluyorsunuz. Üstelik sevdiğiniz bir alan için, söz gelimi dil ve konuşma terapisi için, söz gelimi ebelik için, söz gelimi çocuk gelişimi için bütün tıbbı öğrenmek zorunda değilsiniz. Sadece ilgi duyduğunuz alanda eğitim alıp o ilgi duyduğunuz, zevkle yapacağınız mesleğinizin sahibi olabiliyorsunuz. İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde 11 bölüm bulunmakta. Bunları eğer ismen söyleyecek olursak, sağlık yönetimi, sosyal hizmet, beslenme ve diyetetik, fizyoterapi, ortez protez, ergoterapi, hemşirelik, ebelik, dil ve konuşma terapisi, odyoloji olarak söyleyebiliriz. Bu 11 bölümün aynı zamanda bazılarında ikinci bir program olarak İngilizce eğitimde verilmektedir. Fizyoterapi bölümümüzün, sağlık yönetimi bölümümüzün ve dil ve konuşma terapisi bölümümüzün Türkçe programı dışında İngilizce programları da bulunmaktadır. İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde yüksek lisans ve doktora programları da bulunmaktadır. Burada özellikle vurgulanması gereken nokta, halen öğrenciliğe devam eden kişilerin üniversitemizin ve fakültemizin bünyesinde bütünleşik yüksek lisans yapabilmeleridir. Bunu vurgulamamızın sebebi öğrencinin daha mezun olmadan yüksek lisans yapabilmesi ve eğer gelecekte bir akademik çalışma düşünüyorsa ya da bir akademisyen olmak arzusundaysa bunu gerçekleştirmenin ilk basamağını daha öğrenciyken çıkmış olmasıdır.
Peki ama neden İstanbul Medipol Üniversitesi'nin Sağlık Bilimleri Fakültesini tercih edeyim? Bunda da tabii ki gerçekten geçerli sebeplerimiz var. Bir kere Medipol Sağlık Grubu'nun çok uzun yıllara dayanan bir deneyimi, alanda tecrübesi var. Ondan fazla faal ve faal olmaya hazır hastaneleri söz konusu. Bu deneyimin yanında halen gururla söyleyebileceğimiz en önemli faktörlerden bir tanesi de alanında uzman öğretim üyelerimizin görev yapıyor olmasıdır. Kanunen başka branşlardan destek alarak bu programları açmak mümkündür. Ama bunu gerçekten kıvançla söyleyebilirim ki bizim bütün programlarımızda gerçekten alanında uzman, konunun sahibi hocalarımız bizlere destek veriyor, öğrencilerimizi yetiştiriyorlar. Akreditasyon son zamanlarda gündemde olan önemli bir çalışma alanı. Bu konuda da oldukça önemli mesafeler aldık. Hemşirelik bölümümüz akreditedir ve bunu takip eden diğer bölümlerimiz de akredite olmak üzeredirler. Bunu da bir sevinçli müjde olarak size paylaşabilirim. Bu ne demek? Bu şu demek. Bizim burada verdiğimiz eğitim sadece bizim iyi olduğunu, doğru olduğunu iddia ettiğimiz değil, herkes tarafından, ulusal ve uluslararası kurumlar tarafından da tescil edilen doğru, geçerli, çağdaş bir eğitim olduğunun ispatı anlamına geliyor. Eğitimin kalitesi elbette çocuklarımızın buna ulaşabilmesiyle de ilişkili bir konu. Dolayısıyla bizim burs yaklaşımımız da son derece olumludur. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde bugün için yaklaşık 4000 öğrencimiz eğitim görüyorlar ve bunların da yaklaşık 394. Bu demektir ki neredeyse %9, %10 kadar bir tam bursluluk oranımız var. Ayrıca bizim burslarımızın öğrencilerimizin psikolojisi ve eğitim hayatını olumsuz etkilememesi için kolay kolay kesilmesi söz konusu değildir. Yani birçok kurumlarda belki başarısızlık nedeniyle burslar sonlandırılabiliyor ama biz de ancak gerçekten öğrencinin çok ciddi sorunlar yaşaması halinde bu burslardan feragat etmesi söz konusu olabilir. Ayrıca başlangıçta hiçbir burs almadan girdiği halde öğretim hayatı boyunca gösterdiği başarılarla da tama yakın, kısmen ya da tam olarak burs kazanmasını sağlayabilecek başarı değerlendirmelerimiz söz konusu. Bu da öğrencilerimiz için gerçekten motive edici ve onları eğitime daha hızlı adapte edici faktörler. İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencilerinin belki birçok üniversiteden daha avantajlı olarak sahip oldukları konu, Uygulama yapabilme alanlarının çok geniş olması ve Medipol Sağlık Grubu'na bağlı faal olan veya faaliyete geçecek olan ondan fazla hastane ve sağlık tesisinin, sağlık kurumunun onların emrine verilmiş olmasıdır. Öğrencilerimiz bir taraftan eğitim alırken bir taraftan da doğal olarak zaten bu hizmeti veren kurumlarımızda birebir olayı yaşamakta, hem eğitim almakta hem de bu eğitimin sonucunda bu hizmetin nasıl verildiğini gözlemlemekte ve aynı zamanda kendileri de uygulama yapabilmektedirler. İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi 11 programıyla meslek sahibi eden bir fakültedir. Sağlık Bilimleri Fakültesinden mezun olan öğrencilerimizin çok geniş çalışma ve iş bulma imkanları söz konusu. Bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda öğrencilerimizin mezun olduktan sonraki ilk 6 ay içerisinde iş bulma oranları %95'lere kadar ulaşıyor. Elbette bu süre geçtikçe oranda %100'leri buluyor. Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunları mezun olduklarında sadece hastanelerde değil, sigorta şirketlerinde çalışabiliyorlar, ilaç firmalarında çalışabiliyorlar. Belki de ilk baktığınızda sağlıkla hiç ilgisi yokmuş gibi gözüken alanlarda dahi iş bulabiliyorlar. Ve bu ihtiyaç ile bu ihtiyacın karşılanması oranının giderek düzelmesi aslında bu iş gücüne olan ihtiyacın da daha belirginleşmesine ve talebin daha da artmasına sebep oluyor. Dolayısıyla Sağlık Bilimleri Fakültesi belki de gelecekte iş bulma anlamında en rahat olacak programlardan birisi olarak tanımlanabilir.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.